Nurali Bey, iyi akşamlar. Ee, canlı yayındayız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, canlı yayındayız.
Bir saniye.
Bir kapatalım.
Hı hı.
Tekrar seslenelim.
Bir dakika. Hazır mısınız Nurali Bey?
İyi akşamlar.
Hazır olabildiniz mi? İyi akşamlar.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar Nurali Bey.
İyi akşamlar Nurali Bey. Müsait misiniz şu anda?
İyi akşamlar. Şu an müsait oldum.
İyi akşamlar.
Ya e, rahatsız olduğunuzu biliyoruz ama ben özellikle sizinle görüşmek istedim. Şu anda Feyza Bilge Sertel yanımda. Birlikte yönetiyoruz yayını. E, biraz sizi de dinlemek isteriz. O bölgeye gittiniz, bölgeden geldiniz. E, yoğun olarak da hem çalıştınız hem etkilendiniz. Neler söylemek istersiniz Nurali Bey?
Evet, öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, bölgeye gittik. İkinci gününde arkadaşlarla biz e, Hatay bölgesine vardık.
Hı hı.
Hı hı.
O bölgede e, bizzat enkaz çalışmalarında bulunduk.
Hı hı.
Bölge, evet, çok e, ciddi anlamda biz de etkilendik. Psikolojik olarak da etkilendik. Adeta bir mahşer yeriydi. İkinci günün gecesi varmıştık bölgeye. Ee, insanlar gerçekten müşkül durumdaydı. Havanın soğukluğu, e, imkanların yetmemesi. Çünkü e, bir felaketti yani adı üstünde aslında felaketi. İmkanlar yetersizdi. Gönüllülerle biz enkaz çalışmasında devam ettik. Birkaç gün sonrasında artık yavaş yavaş yoğunlaştı ekipler o bölgede. Ee, bölgede çalışırken tabii çevredeki insanlarla da hasbihal ettik. Hani depremin bu kadar e, bu bölgede neden böyle büyük bir yıkıma e, sebep olduğu, hani sebeplerini biraz araştırdım açıkçası. E, bölge zaten e, sulak bir alan. Bütün binaların altında su kuyuları mevcut. Anlattıkları öyle bölgenin insanın. E, binalar zaten yüzde sekseni yıkılan binaların hep doksan dokuz depremi öncesi binalar.
Hı hı.
Ee, çalıştığımız bina doksan yedi yılında yapılmıştı. Yanımızda aynı binayı aynı müteahhit yapmıştı. E, fakat o bina iki bin iki iki bin üç yapımıydı. O binada yıkım olmamıştı. Bizim bina, çalıştığımız bina, o binaya hatta yıkım esnasında vurmuş ve yine yıkamamıştı.
Hı hı, söyledi, paylaştı.
O binadaki insanlar sapasağlam çıkmışlar.
Yani temeli sağlam attığımız için atmamız gerekiyor.
Ee,
Tedbir almamız gerekiyor.
Şimdi aynı müteahhit birisi doksan yedi yılında yapılmış, diğeri iki bin iki iki bin üç mü dediniz?
evet.
O yılda yapılmış. Aynı müteahhitin yaptığı binada yan yana olmasına rağmen
Evet, evet. Bir de
Evet.
doksan dokuz öncesi.
deprem yönetmeliğinden önce biri, biri de deprem yönetmeliğinden sonra yapılmış. Ee, tabii Bölgenin zemininde ciddi sıkıntı olduğunu siz haberlerde de görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Ee, umarım yeni inşa edilecek yerler o bölgelere yapılmaz. Bu çok önemli. Ee, yoksa gelecekteki e, felaketlere e, felaketler kaçınılmaz olur diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz paylaşımlarınız için. Başka söylemek istedikleriniz var mı? Çok yormayalım istiyorum sizi.
Ee, başka söylemek istediğim tabii deprem oldu, geçti. Milletimizin başı sağ olsun. Gerçi cidden çok e, ciddi kayıplarımız oldu. Ama e, artık bundan bir ders çıkaralım yani. doksan dokuzdan çıkarmadık, bundan çıkaralım bari.
Evet.
Artık canlarımız ölmesin. Ee, Kocaeli'de, Kocaeli'de ciddi anlamda doksan dokuz sonrasında bu tarafa bekleyen binlerce binamız var. Özellikle İzmit merkezinde bir portakallı bıraktığınızda yuvarlanarak gidecek, giden binalar var. Evin odanın içerisine portakalı bırakın, yuvarlanır başka yere gider. Öyle eğik binalarımız var. Hala duruyor. Yani umarım e, bu depremden ders çıkarır bir an önce, bir an önce e, bu bekleyen binalarımızı kentsel dönüşüme sokarak gereğini yaparız.
Hı hı.
Tabii bu e, kentsel dönüşümde her şeyi devlete yüklemek doğru bir şey değil. Millet olarak bizim de bir bilinçli davranmamız lazım artık.
Evet.
Evet.
Çok güzel söylediniz.
Vatandaşın, örnek veriyorum, bir binasında küçük küçük bir örnek vereyim. Üç dairesi var. Ama eski bina, kentsel dönüşüme ihtiyacı var. İstiyor ki bire bir alınsın karşı taraftan veya devletten veya müteahhitten neyse. Böyle bir dünya yok. Aç gözlülüğün sonu böyle enkaz altında ölümlere sebep oluyor. Millet olarak bilinçlenmemiz lazım artık. Bir şeylerden feragat etmemiz lazım.
Teşekkür ederiz Nurali Bey.
Teşekkür ederiz görüşlerinizi paylaştınız.
Düşünceleriniz için, yayına bağlandığınız için teşekkür ederiz.
Onun dışında bir şeye daha değinmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Ee, bunu da sizler e, gerek sosyal medyadan gerek basında e, öncü olmanızı istiyorum. Artık e, ben o bölgede mesela gittiğimizde dedim ya, gönüllülerden oluşan ekiplerle biz ciddi mücadele verdik. E, gece gündüz çalıştık orada, hakikaten iyi çalıştık.
Hı hı.
E, ama canlı ama cansız elimizden geleni yaptık, çıkardık. E, bizim de Kocaeli'de, Kocaeli'de geçelim Körfez'de bizim e, bütün S T K'larımızın kurtarma ekipleri oluşturması lazım kendi bünyesinde. Ve her ekibin kendi ekipmanı olmalı.
Düşünsenize bir sürü S T K var, görüyorsunuz siz de. Ama bunların artık birbirine çiçek takdim etmekten çıkması lazım.
Evet, yani burada tedbir almamız gerekiyor, birlik olmamız gerekiyor diyoruz.
Kesinlikle artık biraz hani bu deprem kültür, deprem kültürünü kazanmamız lazım.
Toparlayabilir miyiz? Hı hı.
Her S T K kendi kurtarma ekibini oluştursun, kendi ekipmanını oluştursun. Ani bir durumda bilelim ki bizim Körfez'imizde hani AFAD'a, UMKE'ye, bilmem AKUT'a gerek kalmadan ciddi öncü ekiplerimizin olduğunu bilelim. Kendi göbeğimizi deprem anında veya ani bir e, müdahalede kendimiz keselim. Yani bunun için e, S T K'lar bence bu işin altından kalkabilir.
Evet.
Her S T K on kişilik bir ekip oluştursun. Ani müdahale ekibi. Düşünsenize Körfez'de öyle bir ekibin olduğunu. Kaç tane grup çıkar?
Evet.
Bir sürü S T K'mız var.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz bağlandığınız için.
Teşekkür ediyorum Nurali Bey bu değerli görüşleri paylaştığınız için.
Rica ederim. Ee, inşallah e, ülke olarak bunun da altından tez zamanda kalkacağımızı düşünüyorum.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.